Fizyoform Zafer Aksungur'la Postür'ü sunar.
Birbirinden ünlü dostlarımızı ve alanında uzman konuklarımızı ağırladığımız Talk Show tadında programımıza hoş geldiniz. Bugün de çok değerli konuklarım var. Duayen oyuncu ve yazar Yalçın Özden, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve e, fizyoterapist Sidal Keçeci, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler.
Yalçın abi nasılsınız, iyisiniz?
İyi, bayağı bir böyle yoğun sezon yaşadık tiyatro olarak ama.
Evet.
Bayağı güzeldi. Yazın da yaparız ya, devam eder.
Turneler başlıyor herhalde.
E, başlıyor tabii yazın tiyatro alan, tiyatro alan sanatsal duyarlı e, yerlerimiz, e, belediyelerimiz de var. Onlar alır sağ olsunlar, yeter hepsine, Allah razı olsun.
Tabii bu tiyatro e, bu dönem yoğun. Ama ben sizi çok eskiden de tanıyorum. E, Ben yıllar önce iki bin dört yılında Sakarya'ya bir turneye gelmiştim. E, tiyatro festivaline. Orada Sakarya Belediyesi'nin düzenledi. Biz de kendi oyunumuzla gelmiştik. Ben de orada senarist ve yönetmen olarak gelmiştim.
Çok güzel.
Acizane amatörüz biz tabii. Ama orada böyle listede isminizi görmüştüm. İşte o zaman Uğur Böceği Yalçın Özden yazıyordu ve ekibiydi sanırım.
Hı hı. Aha, iki çok iyi.
Orada yıllar önce bir yolumuz kesişti.
Ne güzel ya, vallahi.
Ve çok mutlu olmuştuk orada. Suna Pekuysal da vardı bu arada o şeyde, festivalde hatırlıyorum.
Hı hı.
E,
Peki şey mi? E, oyuncu olacaktın, direkten mi döndün acaba?
yok hocam ya, oyuncu olmak gibi e, bir şeyim hani yani dördüncü sınıfa kadar bende kimse şey yer değişti şimdi.
Vallahi. Yok muydu?
<laughs> Röportaj. Yani, ya üniversite dörde kadar benim fizyoterapist olacağıma kimse ihtimal vermiyordu.
Sormayacağım, tamam sormayacağım.
Hep böyle tiyatroyla ilgilendiğim için.
Hı hı.
O yüzden tiyatrocu ağırladığım zaman çenem düşüyor.
Ters köşe yapmıştın işte. Oyuncu olacak gibi yapıp tak.
Aslında mezun olunca devam etmek istedim de o kadar iş yoğunluğu oldu ki e, öyle bir fırsatımız olmadı. İşte böyle şimdi bu böyle güzel bir program yapmaya çalışıyorum.
Değil mi? Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi, şimdi bunu yapıyoruz hocam. İşte böyle sağlığı eğlenceli bir şekilde sunup insanları böyle e, hem eğlendirerek hem öğreterek.
<laughs> Güzel. Çok güzel. Şimdi ben ben senden rol çalıyorum şimdi. Ne yapıyorsunuz şimdi bu aralar?
Şu an beni trollüyorsun. <laughs> Trollemek mi deniyordu buna?
<laughs> Vallahi gençler öyle diyor değil mi?
Evet. <laughs>
Tabii.
Bunu Şafak abi yaptı bana ilk programda.
Yaptı mı?
Abi heyecan var mı diye bir espri yaptım.
Ha.
Sen kime heyecan var mı dedin deyip oradan.
<laughs> Olur mu? Onda heyecan olmaz. Tabii ki mini, minimal var tabii. Hep bir dikkatten gelen bir minik bir heyecan olacak.
Siz her çıktığınızda o heyecan devam ediyor mu?
Vallahi aşırı heyecan yok yani, açık söyleyeyim şimdi. Yani evimdeyim gibinin azıcık farklısı yani, o kadar.
Tecrübeden dolayı. Evet, e, Sidal Hanım'la bir birkaç sorum var. E, Fizyoterapist olarak ve e, daha çok böyle omurga üzerine çalışıyorsunuz.
Evet hocam.
Skolyozla ilgili özellikle. Genel olarak bir skolyozu tanımlayabilir misiniz bizim için?
Tabii e, şimdi omurgaya normal sağlıklı bir kişiye baktığımızda arka, arkadan karşıya doğru geçip baktığımızda dümdüz bir omurga görürüz. Omurganın yana doğru eğilirken kendi etrafında dönmesiyle oluşan eğriliği biz e, skolyoz olarak adlandırıyoruz. E, genelde e, S şeklinde karşımıza çıkıyor. Çok nadir e, C şeklinde çıkıyor. Neden? Çünkü üst sırt bölümümüzde bir eğrilik oluştuğunda vücut bunu dengeleyebilmek için bir üst segmentte ya da bir alt segmentte buna e, dengeleyebilmek adına, yani kompanse olunca ikinci bir eğrilik oluşturur.
Anladım. Genelde de kız çocuklarında daha çok görülüyor. Bunların sebebi nedir? İsterseniz omurgamız var. Onun üzerinde de anlatabiliriz.
Tabii omurga üzerinden anlatayım.
Bismillah.
Her yerden bir şey çıkıyor. Değil mi Yalçın abi?
E, şimdi e, skolyoz, omurgaya karşıdan baktığımızda e, şimdi gördüğümüz gibi dümdüz iner.
Senin arkana da kaburga yerleştirdik. Evet.
Skolyoz dediğimizde omurga yana doğru gelir, eğilir ve kendi ekseni etrafında döner. Ve burada skolyoz oluşmuş olur. Yani omurga eğriliği dediğimiz durum. Kız çocuklarında erkek çocuklarına göre sekiz on kat daha fazla görülüyor. Bunun sebebi aslında belli değil hocam ama bununla ilgili bir teori var. Aslında hepimiz büyürken vücudumuzun asimetrisinin bozulduğu zamanla söyleniyor ama buna vücut uyum sağlıyor. Bozulan asimetriyi tekrar simetri haline getiriyor.
Hı hı.
Kızlar, kız çocukları ise erkek çocuklarına göre daha erken yaşta ergenlik, yani e, menstrual döngüye girdiği için e, bu asimetriyi toparlamaya vakitleri kalmadan e, orada bir eğriliği artırdığı düşünülüyor. Ama bu bir teori, hani bununla ilgili net bir bilgi yok açıkçası.
Anladım. Peki tedavide e, kaç yaşına kadar tedavi edebiliyorsunuz?
Biz bu çocukları aslında on sekiz yirmi yaşına kadar e, şirot terapisiyle e, tedaviye devam edebiliyoruz.
Şirot nedir?
E, Şirot, omurgayı üç boyutlu e, ele alan, elle uyguladığımız e, mobilizasyon tekniklerini, düzeltmeleri içeren e, ve rotasyonel nefes bölgelerinin olduğu e, bir e, omurgayı düzeltme yöntemidir. Üç boyutlu düşünür omurgayı.
Çok zor bir teknik ama eğitimini aldınız.
Evet, evet.
Uyguluyorsunuz. Yalçın abi ne düşünüyorsun?
Ben diyorum şunu şöyle koysak da uzak.
Üzüldün omurganın haline şu an.
Şöyle atladık.
Şakası bir yana tabii ki kız çocukları için şanssızlık bu değil mi?
<laughs>
Yani ben öyle bir Yorum yapayım.
Evet ya, bir de şimdiki şimdiki nesil bir de tablet ve telefonlardan dolayı kambur kambur bir nesil yetişiyor bu arada.
Erkekler yine nispeten yırtıyor. Bir de şu var böyle. Yürürken böyleler bak.
Evet.
Çarpacağım bana diyorum bazen bizim komşulardan biri geçerken.
Evet, zaten
Yo yo çarpmam diyorum.
<laughs> Çarpmam deyip araba sürerken falan da çok.
O da çok riskli tabii araba.
Ve kazaların birçoğu da bundan oluyor.
evet, bu telefon kullanımına bağlı benim gözlemlediğim pandemi sürecinde hem yetişkin hem çocuklarda çok fazla omurga problemi var. Yani boyun ağrısı, sırt ağrısı, boyunda düzleşme çok aşırı arttı. Sürekli öne doğru durdukları için olabilir.
Kamburluk arttı.
Kamburluk arttı. O yüzden
Şu çok var çünkü şöyle.
Evet. Peki Yalçın abi, siz bütün efsanelerle neredeyse aynı e,
evet.
Biz bil istemeden komedyen olduk.
sahneyi paylaştınız.
Ya komedyen derken şov anlamında.
Bir yarışmada birinci olmuşsunuz sanırım lisede. Bir tiyatro yarışması.
Yok, o tiyatro ekibimizle olduk. Bir gazetenin her yıl geleneksel yaptığı yarışmada.
O yarışmayı biliyorum. Onu e, onu soracaktım da bir de e, şey yapmışsınız böyle hani o liseler arası dediğiniz o yarışma.
İşte o, o, o.
Orada birinci oldunuz. Sonra tiyatroyu çok sevdiniz.
Orada evet. Yo zaten seviyordum. Bak gerçekten seviyordum o. Hani vardır ya böyle işte ondan sonra başladım falan değil. Daha beşinci, üçüncü sınıftayken oy, oynamak istiyordum. Tiyatro müsamereler oluyordu. Beni almadıkları için ağlamıştım. Ondan sonra bana minik bir monolog verdiler. Çıktım sahneye. Küçük sıpa ne oldu, büyüdü eşek oldu diye bir dizeler böyle. Güldü millet, hoşuma gitti. En azından mutlu olmuştum. Sonra da lisede devam ettik.
Bir e, araştırdığımızda şunu gördük. Mesela bir turneye giderken bir kaza geçiriyorsunuz. Sonra da çok bütün dekor, evet bütün dekor yok oluyor ve hani maddi sıkıntılar yaşıyorsunuz.
O kader kesin, kesişmesi. Hı hı.
Sonrasında da e, arkadaşlarınızla bir işte değil mi?
Yok, bir kişi çok yetenekli Zeki vardı.
Bir kişi mi? Ha, iki kişi.
O da Samatyalı. İkimiz de Samatyalıyız. Dedim ki oğlum ben işte ev kirası şu bu filan hepsi onun, o evinde yaşıyor anne babasıyla.
Hı hı.
Ben ev, evliyim. E, harcamalarım olacak, e, mecburum. Düğün salonlarıyla filan başladık. Sonra tavernalar, gece kulüpleri, pavyonları filan derken biz tabii dört yıl böyle oralarda aslında eğitim gördük.
Oradan bir patlamış zaten bayağı meşhur.
Yanlış yaptık, doğru düzelttik filan. Ünlü olunca da herkes de nasıl bu? Biz niye yapamıyoruz? Yani isimlerini söyleyeyim mi bilmiyorum. Yani Metin Zeki denedi, Ali Poyrazoğlu denedi, Hadi Çaman denedi, İlhan Daner denedi, Halit Akçatepe denedi. Hiçbiri başaramadı. Bizi izleyince Zeki Alaştaş geldi, alnımızdan öptü. Komedi dünyasına yepyeni bir soluk getirdiniz. Heyecanlandım, dayanamadım dedi. Geldi, öptü. Metin de uzaktan baktı sağ olsun.
<laughs> O öpmedi mi?
Ee, o daha hırslıdır. Yani biraz hani başarılı insana karşı hani kendi daha en iyi olmak isteyen bir yapısı vardır abimizin. Olsun, kabulümüz başımızın üstüne.
O da değerli bir abimiz sonuçta.
Neyse Halbuki bilmiyorlar. Biz dört sene orada yanlış yaptık. Sınama yanılmayla onu en iyi şekle soktuk.
Ona da kimse cesaret edemez yani düğün salonlarına çık.
E biz no name olunca her yerde çıktık zaten.
Evet.
İki tane X tiyatro oyuncusu. Allah'tan benim elim kalem de tutuyor. İşte güncel olayları çalıştık falan. Hepsini yerle yeksan ettik. Bütün asolistler bizi istedi.
Ne güzel.
Bülent Ersoy şey derdi. Metronom gibisiniz ayol. Tak espri, tak espri, boş şaka yok. Geldi bizi izlemeye Bebek Belediye'de tabakları kırdı. Üç kere çıktık. Yani normal çıkışımızda iki bis yapıyorsak üç bis daha yaptık, çıktık sahneye falan.
Evet. Çok zor bir şey ama.
Çok çalıştık hepsiyle.
Çok zor bir şey yani gerçekten hani bir de düğün salonunda konsantrasyon da çok karşı tarafta olmaz. Onu nasıl sağladınız mesela?
Ya insanlar ilgi, ilgiyle izledi, bilmiyorum.
Hani sonuçta düğün yani herkes böyle damatla geline odaklanır ama orada siz onu sağladıysanız.
Tabii anons ediyorlar işte sivrisinekler diyorlar. O zaman adımız sivrisinekler. Çünkü ısıracağız, uyandıracağız. Biraz da sosyal içerikli kafamız var ya.
Hmm.
Ondan sonra sonra isim Uğur Böcekleri oldu gazinoya geçince.
Ben de yıllarca size hep Uğur Böceği Yalçın Özden olarak. Ee, şimdi Sidal Hocam, kamburluk üzerine konuşacağız ama konuşmadan önce bizim bununla ilgili hazırladığımız e, bir videomuz var, V T R'miz var. E, bu V T R'mizi bir izleyelim hep beraber.
Tabii tabii.
Neler yapmışız sonra konuşalım.
Evet, izliyoruz.
Bugün sizlere kamburluğu önleyici, duruş bozukluğumuzu düzeltecek egzersizler göstereceğim. Omuzlarımız önde. Bu ne demek oluyor? Buradaki pektoral kaslar yani göğüs kasları gergin. Bunları germemiz gerekiyor. Çocuklarımıza özellikle bunları yaptıralım çünkü hepsinde kambur duruş gelişmiş. Sürekli öne eğilmeye meyilli olduğumuz için bu kaslar daha da zayıflıyor arkadakiler. Öndekiler daha da geriliyor ve duruş bozukluğu oluşuyor. Yüzmeye gidemiyorum, imkanım yok diye üzülmeyin. Eğer bu egzersizi yapabiliyorsanız evde emin olun yüzmüş kadar olursunuz. Kamburluğu önleyici, duruş bozukluğumuzu düzeltecek egzersizler göstereceğim. Duru ve burada gözlerinizi de kapatarak biraz böyle, e, ruhunuzu dinlendirebilirsiniz. Buradayken sol kol sağ bacak, sağ kol sol bacak olacak şekilde, yani zıt kol zıt bacak egzersizi uzatıyoruz. Ve diğeri. on kez yapabiliriz iki set halinde. Sabah akşam. Kalçaları yük-, yükselttik havada. Ve buradayken Seren aşağı yukarı. Evet, işte bu. Artık bu final. Yani bunu yapabiliyorsanız artık duruş probleminiz kalmamıştır. Bugün sizlere duruş bozukluğu için ve kambur duruşumuzu düzeltmek için egzersizler gösterdik. Evet Sidal Hocam, kamburlukla ilgili egzersizleri gösterdik. Ee, şimdi kamburluk skolyoza yol açar mı?
Evet.
Bir de aileler evde izleyenler çocuklarındaki kamburluktan, e, korkmalılar mı ya da nasıl anlayabilirler skolyoz var mı yok mu? Yani hangi boyuta geldiğinde bizim doktora gitmemiz lazım? Bir aydınlatabilirseniz.
Tabii omurga üzerinden gösterecek olursak, e, omurgaya yandan baktığımızda biz Ee, burada doğal bir, aslında herkeste olan sırt bölümünde doğal bir kamburluk ve buna eşlik eden belde e, uyumlu bir çukurluk var, bel çukurumuz.
Tabii. Hı hı.
Bu kamburluğu öne doğru biz artırdığımızda, yani kırk dereceye kadar literatürde normal kabul ediliyor. E, artırdığımızda vücudun dengesi bunu karşılar ve lomber lordozu da, yani bel çukurunu da artırır aynı anda. O zaman bu e, kifoz olarak adlandırılıyor. E, ama bu omurgada, yani omurganın kamburlaşmasıyla oluşan bir şey. Skolyozda ise omurga yana doğru e, eğilirken, kendi etrafında da dönerken aslında burada omurgada kamburlaşma olmuyor. Buradaki ittiği kaburgada bir kamburluk gibi, yani çıkıntı oluşuyor. Literatüre baktığımızda ya da e, normalde bunu destekleyen bir çalışma yok. Yani kamburluk e, skolyoz oluşturur diye bir durum yok. Ama ikisinin birlikte eşlik ettiği kifoskolyoz e, diye bir durum var. E, aileler kamburlukla ilgili çocukları çok öne eğik duruyorsa genelde fark ediyorlar.
Hı hı.
E, aslında e, çocuğumuzda e, skolyoz var mı ya da duruşunda postüral omurgasında bir e, problem var mı? Bunu biz evde anlayabiliriz. E, çocuğumuzun arkasından baktığımızda omurgasının ortadan ikiye böldüğümüzde her insanın, sağlıklı her bireyin her iki yarısı da simetriktir. Ama bizim çocuğumuzun omuz yüksekliğinde farklılık varsa, biri daha yukarıda, biri daha aşağıda.
Hı hı.
Bel oyuntusuna geldiğimizde bir bel çukuru daha içeride girintili, diğeri düz ve dolgun aşağı doğru iniyorsa, öne doğru eğdiğimizde sırt bölümünde bir kürek kemiği diğerinden daha yüksek veya bel çukuruna geldiğimizde bir bel seviyesi diğerinden daha yüksekse çocuğumuzda skolyoz olduğunu düşünebiliriz ve bu durumda bir uzmana, bu alanda çalışan bir fizyoterapist ya da ortopedi hekimine başvurulabilir.
Teşekkür ederiz. Yalçın abi, senin omurgan bayağı sağlam duruyor.
Omurgası sağlam insanlardanım.
Çok şükür.
Mecazi anlamda da.
Ee, siz gerçekten yani böyle taklalar falan atıyorsunuz denize, görüyorum ve hani yaşınızı duyduğumda ben inanamamıştım.
Ya hakikaten ona çok takılıyorlar. Mesela deniz kenarındayım, gülümsüyor aileler şöyle geçerken giderken işte. Sonra Yalçın Bey, internetten baktık, siz gerçekten bu yaşta mısınız? <laughs> Çatlatacaklar bir gün vallahi.
Maşallah desinler.
Vallahi.
Peki gençliğin sırrı sanat mı yoksa e, spor mu?
Vallahi her şeyden önce beyin bir kere. Evet. Çünkü burayı rahatlatıyorsan, tamam spor çok, çok yaptım, üç branşta yaptım, derecelerimiz var, hala yapıyorum, iki günde bir spor yapıyorum, her gün kırk beş dakika yürüyorum falan ama burası rahatsızsa, burada bir takıntılar, bir arızalar varsa, çözemediğin sorunlar varsa, spor, beslenme hepsi hikaye yani. Onun için Önce burayı, o nasıl olacak ama kolay mı?
Evet, bu zamanda biraz zor ama en azından spor yapsak, yürüsek dediğiniz gibi.
Minik bir şey söyleyeceğim. Ee, Datça'dayım yıllar önce bir bayan, Yalçın Bey nasıl böyle kalabiliyorsunuz? Dedim önce buraya şey yapacaksın, sonra ertesi gün şey ertesi yıl yine karşı. Yalçın Bey çok şükür burayı rahatlattım dedi. Ama ben ama biraz geç kaldınız diyemedim. Yani ayıp olur şimdi. <laughs> Çok geç kalmıştı.
Değişmemiş miydi peki?
<laughs> Abi zaten <laughs> yani bayağı değişmiş zaten önceden.
Evet.
Bayağı başka bir yerlere gitmiş. Geri dönüşü zor. Ben de aa çok iyi çok iyi ne yapayım ne diyeyim yani.
Evet, geç olmadan herkesin geç olmadan hareket.
Geç olmadan unutmayın. Burayı boşaltın. Çünkü kısa bir doğru parçası gibi burada başlıyor, burada bitiyor. Ömrümüz var. Yani çok da önemsemeyin. Daha basit yaşayın. Yaşayabildiğiniz kadar. Küçük şeylerle mutlu olun. Yani ne olacak abi?
Bir de bir diziniz vardı seksenler ve üzücü bir olay yaşadık.
Evet.
Sevgili Rasim Öztekin'i kaybettik.
Hem de bayağı.
Sonrasında dizi devam edemedi sanırım.
Yo, küçülmüştü zaten.
Evet.
Her gün ve günlük ve periyot günlük oldu ve elli dakikaya düştü. elli dakikaya düşünce diyaloglar da azaldı. E ben de şeye alışığım o e, tiyatroda tak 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 oynamaya, işte şovda da öyle. E şimdi bir oturuyoruz. Böyle bir aile efradı falan. Ya Allah Allah. Bir sayfada bir cümle, öbür sayfanın mesela dibinde bir cümle, öbür sayfanın ortasında bir cümle. Ben konsantrem gidiyor. Olmaz öyle bir bekleyen bir adam sonra lafı biz tak tak iki kişi oynayalım ama takır takır ya da üç kişi. Ben müsaade istedim o yüzden.
Anladım.
Sevmedim artık.
Ee, peki abi var mı bir televizyon dizi projesi?
Şu anda hiçbir şey yok. Ya şimdi surat bir klişe. Hep oraya takılıyorlar. Şimdi bu adam komik. Yani işte ciddi bir projeden bir şey gelmiyor. E komik şey eserler de çok az. Yani şu anda yayında yani Güldür Güldür var, bir öbürü var filan.
Hep dram var değil mi bu, bu ara diziler?
Yani abi ya bizim otelcilikte okudum bir sene.
Entrika, dram.
O arada İngiltere'de yaşamış Tophaneli bir öğretmenimiz. Erkek, uzun boylu ama Tophane kalıntısı da kalmış böyle. Anlıyor musun? Ee, yani sizin şarkılar çok sadness. Anlıyor musun dedi. Hocam yani şey acıklı mı diyorsunuz? Evet dedi ya, sadness. Gerçekten ağlamaya bayılıyoruz. Vallahi. Ya bayılıyoruz.
Ya diziler de hep öyle. Yani böyle hani böyle neşeli diziler artık kalmadı işte. Önceden bir Avrupa Yakası vardı. Ne bileyim işte sizin de rol aldığınız Türk Malı mıydı?
Evet.
Orada oynamıştınız.
Türk malı vardı. Orada da oynadım bir miktar. Şey yani birdenbire şey güldürü azaldı. Oysa ki Amerikan kanallarına bakıyorsun. Sitcomlar hep komedi. İnsanlara motivasyon lazım abi.
Evet.
Hep ağla hep ağla nereye kadar? Orhan Gencebay ilk çıktığı zaman Cem Karaca ne demiş biliyor musun?
Bu Türkiye için fazla oldu. Bunu kaldıramazlar. Ya zaten bayılıyoruz ağlamaya. Bir de Orhan abi yok işte arabeskler iyice furya. Hayatımız ağlamakla geçiyor.
Evet.
Yani hiç olmazsa e, sanatsal anlamda gülen bir yüzümüz olsun. Çok ince bir ironi yaptım.
Evet.
Güzel, güzel, güzel.
Evet.
Bizim de mesela işte bu programdaki amacımız o. Yani sıkıcı sıkıcı böyle anlatmaktansa hani böyle sizin gibi değerli insanlarla konuyu bütünleştirmek böyle bir amaç.
Evet. Bence de doğru. Vallahi güzel. Zafer'cim tabii bir sanatçı olunca orada iyi kötü bir başka bir renk oluşuyor. E, renkler farklı olunca da program daha keyifli geçer. Doğru söylüyorsunuz.
Sizin postür gayet düzgün. Ee, belki sizin zamanınızda tabletler, telefonlar olsaydı böyle olmayabilirdi değil mi?
Evet.
Belki de böyle olurdum. <laughs> Yani.
Ve spor bir önceden biz sokakta oynuyorduk. Şimdi çocukların öyle şansları yok.
Ya sokak.
Şey arttı mı skolyoz vakaları? Ben çok duymaya başladım çünkü. Bize çok arayan var.
Evet.
Sizi de çok arayan var.
Evet, çok var. Ee, aslında son yıllarda skolyozla çok sık karşılaşıyoruz. Bu arada ben de skolyoz hastasıyım hocam.
Buyurun.
Ha, sizde de var.
Benimki ameliyat <laughs> oldu. Benim dönemimde bu tedaviler yoktu Türkiye'de.
Aa, geçmiş olsun.
Bir şey takıldı mı herhangi bir?
Füzyonlar var. Yani sadece sırt bölümünde.
Bir de bunun ameliyatları var tabii, çok tehlikeli.
Evet. Ee, kliniklerimize çok fazla artık skolyoz vakası geliyor. Bu bize acaba skolyoz artıyor mu diye düşündürüyor.
Anladım.
Ee, ama bilimsel çalışmalara baktığımızda hala yüzde iki ile dört arasında, yani yüz çocuktan üçünde skolyoz var.
O zaman bilinç artıyor.
Bilinç, farkındalık arttı.
Yüzde üçü ise iyi ama farkına varıyorlar tabii.
Evet, yani farkındalık arttığı için evet.
İşte bu tarz yayınlarla, e, sosyal medyayla, e, bilgilendirici videolarla insanlar yavaş yavaş öğreniyor.
Evet ya. Evet tabii.
Şimdi ebeveynler, evet,
Yani biz de son on yıldır çok hakimiz aslında. Yani son on yıla kadar skolyozu biz hep okullarda duyardık ama bu kadar kapsamlı tedavileri yeni çıktı sanırım.
evet. Evet, sekiz yıldır yaklaşık Türkiye'de, evet.
Ha, sekiz yıldır var. Ha, tamam.
Yani yurt dışında çok uzun süredir var ama Türkiye'ye eğitim buraya geleli sekiz yıl oldu.
Anladım.
Başarı oranı nasıl peki tedavilerde?
Başarı oranı e, şirot tedavisiyle, egzersiz yöntemiyle e, gerçekten de çok iyi. Cerrahlar ve aileler de öncelikle ameliyattan önce bu yöntemi denemek istiyorlar.
Evet.
Eğer ekstra hayati organlara baskı yoksa, acil operasyon
Güzel.
Ne zaman peki ameliyata yönlendiriyorsunuz ya da hocalar ne zaman ameliyat diyor, öyle soralım.
gerektirmiyorsa. Hocalar genelde kırk beş derece üstüyse ameliyat, eğrilik ve rotasyon.
Eğrilik ve rotasyon.
Evet, yani aslında rotasyonu ayrı ölçüyorlar. Daha çok orada eğriliği ölçüyoruz. kırk beş derece üzeri ise ameliyat olarak öneriyorlar. Çünkü erişkin dönemde her yıl bir iki derece artabiliyor ve ileri yaşlarda bu ciddi hani solunum veya ağrı problemine sebep olabiliyor.
Ee, onun dışında da eğer böyle e, diyelim ki ekstra nörolojik bir sorunu varsa bu çocuğun, Schroth terapisini de yapacak algısı olmadığı için, korse kullanımı zor olacağı için o tip durumlarda da ameliyat tercih edebiliyorlar.
Mecbur.
Ama kırk derece üstünü bile önce şu anda doktorlar bir egzersizi denemek istiyorlar Schroth metodunu.
Yalçın abi, siz aynı zamanda oynadığınız bütün oyunları neredeyse kendiniz yazıyorsunuz.
Hı. Ya şundan o. O şov dünyasından da alışkanlık oldu. Yazma yetisi var. Bir de tarz var. Yani gülmeleri lazım.
Kültüre yakın olması lazım.
Bertolt Brecht demiş ki bir tiyatro oyunu güldürmüyorsa al çöpe at demiş. Yani tiyatronun işlevi, demek ki en önemli işlevi insanları mutlu etmesi lazım.
Evet. Peki hiç düşünmez. Mesela televizyonda programlar var ya, böyle tiyatro üzerine, skeçler üzerine programlar var.
Hı hı.
Onların mesela işte başında moderatör gibi durursanız ben size bunu çok yakıştırırım mesela.
Olur.
Yani böyle bir büyük de kaliteli bir iş çıkar.
Olur. Olur tabii. Zaten yapıp yapacağımız o olabilir. Çünkü dizilerde falan komedi değilse sırıtırız biz yani. Böyle hele hele ciddi dizilerde falan hiç alakası yok yani.
Bir mafyayı oynayamaz mısın abi? Oynarsın.
En kralından oynarım.
Yaparsın bence de.
Oynarım da şu o mimikleri çok doze etmem lazım. Tamam, onu da ederim. E şimdi Robert De Niro komedi de oynadı. Gitti Baba'da da oynadı değil mi?
Evet.
Yani oyna, oyuncu oynar yani. Ama bizim yapımcılarda şöyle bir takım. O komedyen ya, o komik diyorlar. Tamam, bitti olay. Şimdi Kemal Sunal da oynadı. Ciddi bir karakter oynadı.
Evet.
Oynanır, niye olmasın?
Biz onu ciddi görünce biraz garibimize gitmişti ama sonra rolü hani filmi izledikçe e, çok ot- oturdu.
Evet. Ama o da bana bir gün birisi de şey dedi. Ya Yalçın dedi, senin yüzün Kemal Sunal gibi klişe artık, o kadar belli bir adamsın ki. Ya kardeşim klişe de bu kadar da nesil değişti yani. Pardon da herkes beni komik olarak tanımıyor ki. Yani bir de o var yani.
Doğru.
seksenlerden tanıyorlar. Orada da böyle çok sulu komik değildim. Yani espri yapan bir gemici, kaptan yani.
Oradaki rol de iyiydi aslında. Yani biraz ciddiye doğru.
İyiydi yani. Orada hatta Müjdat'la bir açılışta karşılaştık. Seni dedi orada sanki kaptan gibi gördüm ya dedi. Aferin, helal olsun filan. Sağ olsun. Onun da hiç kompleksi yoktur zaten. Gerçekten.
Evet. Yalçın abi, bu son dönemde mesela bazı komedyenler dram yaptı. Mesela Cem Yılmaz kara komik filmler yaptı. Çok da beğenildi ama tabii halk onu hep komik görmeye alıştığı için belki filmi çok izlenmedi ama orada vermek istediği mesaj belli bir seviye aldı onu yani.
Evet.
Ben
Bence Cem Yılmaz tam bir aktör olmuş artık yani. Ve artık kendini aşmak istiyor ki çok haklı. Bir sanatçı kabına sığmamalı. Cem Yılmaz da bunu yaptı. Kara komik filmleri izlediğim zaman helal olsun ya dedim Cem Yılmaz'a. Semttaşım zaten. Onur duydum gerçekten. Ya kardeşim bir adam hep komik oynamaz ki.
Orada da çok güzel bir karakter çizmiş. Yani bu, bu adam diyorsun kim ya? Başka biri diyorsun. İşte bunu dedirtiyorsa Cem Yılmaz, gidip alnından öpeceksin. Böyle yani.
Çok da zeki, yetenekli yani.
Evet, çok zeki. Yazıyor, çiziyor, üretiyor. Allah var şimdi. Takdir etmek lazım.
Peki son dönemdeki komedyenlerden böyle çok beğendiğiniz?
Ve Ata Demirer de yetenekli ve tabii müzik şeyi de var, geçmişi de var.
Gerçekten evet.
Şahan da tabii sevimli. Şimdi bazıları da diyor ki Şahan şöyle yapıyor böyle. Ya kardeşim Şahan da e, bir karakteri, bir tipi yakalamış Türkiye'de olan. O tipi oynuyor. Adam kendisi o değil ki. Bunu zannediyorlar Şahan bunu niye yapıyor?
Yedinciyi çekiyor şu an.
Ya kardeşim Şahan bir tipi oynuyor. Ve bu adamlar Türkiye'de var. Yok mu? Var.
Yani vardır illaki.
Dangıl dungul çok var yani. Ve gülüyoruz da, ona da gülüyoruz, gayet güzel. Hepsinin yolu açık olsun, çok güzeller ya. Ama Cem'in cesaretine hayranım. Yani bazıları şunu da yapıyor. Ya ben güldüreyim, parayı alayım gideyim. Hayır abi. Sinemada farklı oynayayım, yeni karakterler çizeyim diyor. Bu da muhteşem bir şey.
Çok iyi. Yani gerçekten herkesin farklı bir rengi var.
Kesin.
Ee, ama biz sizi de görmek istiyoruz yani ekranlarda. İnşallah bir proje olur.
Şimdi bizim gibi duayen dediğimiz tarzda arkadaşlar böyle kapı kapı dolaşmazlar. Hani kendilerini hatırlatmak için filan. Onların aklına gelmemiz lazım. Sağlık olsun, bakacağız.
Bence akıllarında vardır da. Belki bu pandemiden sonra biraz canlanmıştır artık.
Dur bakalım sen, e, Allah söyletiyor seni.
İnşallah.
Evet geliyor yakın.
Ve hissediyor olabilirim Yalçın abi.
Vallahi sende var o.
<laughs> Ben de biraz...
Biliyorum var.
Evet.
Gerçekten var.
<laughs> O zaman e, yavaşça artık kapatıyoruz bizim süremiz.
İyi, ben o zaman...
Dur abi. <laughs> E, ikinize de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel e, oldu. Siz de çok güzel bilgilendirdiniz skolyozla ilgili.
Evet gerçekten.
Yalçın abimiz de çok keyifli bir sohbet e, gerçekleştirdi.
Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz ikinize de.
Ne demek?
Ben de çok teşekkür ederim. Onur duydum sizlerle birlikte burada olmaktan.
Siz de hoş geldiniz. Şimdi güle güle mi?
Hoş bulduk. Evet, şimdi güle güle.
Şimdi güle güle.
<laughs>
E, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Fizyoform Zafer Aksungur'la Postür'ü sundu.